Yüzyıllardır aynı topraklarda koşan, aynı rüzgarı soluyan Türkmen halkının gururu ahal teke atları. Cennet atı ve altın at olarak dünyaya nam salan ahal teke atlarıyla ilgili hazırladığımız özel haber geliyor ekranlarınıza.
Ahalteke atları, ince yapıları, ışığı yansıtan parlak tüyleri ve yüksek dayanıklılıklarıyla dünyanın en özel at ırklarından biri. Yüzyıllarca Türkmen'in kanadı olan Ahalteke atları Türkmen kültürünün simgesi olarak kabul ediliyor. Bu atlar olağanüstü dayanıklılığı ve Karakum Çölü'nün sert ortamında yaşayabiliyor. Türkmenler bu eşsiz atları nesilleri bozulmadan safkan olarak yetiştirmeye büyük özen gösteriyor. Ahalteke atları tarih boyunca ulaşım, savaş ve ticarette önemli rol oynadılar. Rusların Türkmenistan'ı işgali sonrası Sovyet dönemi Türkmen atlarına büyük zarar verdi.
Ahalteke atları Türkmenistan'ın Ahal bölgesinin ismini alan ve Türklerin tarihte ilk evcilleştirdiği at türü olarak da bilinen, ki bunu Avrupalı tarihçiler de artık günümüzde kabul etmekte, bir at türüdür. Ahalteke atları Türk tarihinde çok kıymetli ve önemli bir yer teşkil ediyorlar. Ahalteke atları aynı zamanda Türk tarihinde soykırıma uğrayan tek at türüdür. Hatta dünya tarihinde soykırıma uğrayan tek at türüdür.
Sovyetler Ahalteke atlarının neredeyse tamamını yok etmeye çalıştı. Türkmenleri hızlı hareket eden atlardan mahrum etmek isteyen Sovyet rejimi özel at yetiştiriciliğini yasakladı ve çiftçilerin atlarını et için kesmesini zorunlu kıldı. 1935 yazında bir grup Türkmen atlarını yok olma tehdidinden korumak, onların yeteneklerini Stalin'e göstermek için Ahalteke atlarıyla Aşkabat'tan Moskova'ya yaklaşık 3000 kilometre kat ederek cesur bir yolculuk yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Sovyet Mareşali Georgi Zhukov, Moskova Zafer Geçit Töreni'nde beyaz Ahalteke atına bindi. Bu olaylar Ahalteke atlarının tamamen yok edilmesinin önüne geçti. Elde kalan safkan atların bazıları Sovyet liderleri tarafından diplomatik hediyeler olarak sunuldu. Bazıları da Moskova'daki at müzayedelerinde uluslararası alıcılara on binlerce dolara satıldı. Türkmenistan'ın 1991'de bağımsızlığını kazanmasından bu yana bu at ırkının sayısını artırmak devlet politikası haline geldi. Ahalteke atları yalnızca Türkmen için değil, dünya atçılık tarihinde de önemli bir yere sahip.
Bazı araştırmalar İngiliz atlarının da Ahalteke atlarının başka ırklarla birleştirilmesiyle üretildiğini ortaya koyuyor. Ahalteke atlarına binmek de ayrı bir ustalık gerektiriyor. Türkmen binicilik sanatı yüzyıllar boyunca geliştirilen ustalık ve sezginin birleşimi. At süsleme geleneği ise Türkmen zanaatkarlığının inceliğini gözler önüne seriyor. Gümüş işlemeli köstekler, el dokuması eyer örtüleri ve tarihi motiflerle süslenmiş takımlar Ahalteke atlarını adeta yaşayan birer kültür hazinesine dönüştürüyor. Ahalteke at yetiştiriciliği sanatı ve at süsleme geleneği 2023 yılında UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine dahil edildi. Ülkede her yıl kutlanan At Bayramı kapsamında düzenlenen yarışmalar ve sergiler, Ahalteke atlarının zarafetini dünyaya tanıtmayı sürdürüyor. Her bakışta büyüleyen bu zarafet, Türkmen halkının yüzyıllardır koruduğu bir emanet olarak geleceğe ışık saçmaya devam ediyor.